Hayırlı akşamlar diliyorum. E, kıymetli kardeşlerim, bugün e, bir iftar sofrasında mahalle olarak bir araya geldik. Kirazlı Mahallesi bin yüz yirmi üçüncü sokak olarak e, bugün e, onuncusunu düzenliyoruz. Elhamdülillah bu çok güzel bir şey. İnşallah gelecek nesillerimize aktaracağımız en güzel, yani dini, kültürel bir e, dayanışmadır bunlar. E, çok güzel oldu. Ben e, emeği geçen kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Bunun tek bir finansörü yok. Mahalleli olarak herkesin bir katkısı oldu burada. Efendim, e, böyle güzel bir e, etkinlik yaptık. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Ee, İnşallah bu Ramazan'da son günlerine yaklaşıyoruz. Ee, E, millet olarak birlik beraberlik içerisinde inşallah bayrama da kavuşacağız. Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bayrama kavuşmayı da Cenab-ı Hak nasip eylesin. E, tabii ki bu sene Ramazanımız hakikaten biraz buruk geçti maalesef. E, on bir ilde deprem yaşandı. Orada ölen kardeşlerimize de Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Kalbimiz hep onlarla beraber. Biz de mahalleli olarak e, çam sakızı sopanın armağanı anlamında kollerimizi hazırladık. İnşallah mahalle adına da e, deprem bölgesine göndereceğiz. E, efendim böyle güzel bir gün yaşadık, güzel bir akşam yaşıyoruz. Cenab-ı Hak e, inşallah hep böyle güzel günleri görmeyi bu ülkeye, bu millete nasip eylesin. E, bu vesileyle de inşallah önümüzdeki bayrama da sağlık, sıhhat içerisinde kavuşmayı Cenab-ı Hak nasip eylesin diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.